Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbimden herkese sağlık ve huzur diliyorum. Bugün 27 Ekim 2021. 2 aydır daha çok mango videosu çektim. Çünkü mango sezonu olduğu için mangoya ağırlık verdim. Artık yavaş yavaş tekrar avokado ile ilgili videolar çekmeye başlayacağım değerli arkadaşlar. Bu gördüğümüz avokado cinsi PİNKERTON ve 27 Ekim sonbahar ayı ve çiçek açtı. Görüyorsunuz. Ve hiç yağmur da yağmadı bu yıl Alanya'ya. Yani Ekim ayı çıkıyor ve yağmur yağmadı. Değişen iklim şartlarının sonucunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Küresel ısınmanın sonucu. Bu çiçekler bir don olduğu zaman donar ve hiçbir hayrı olmaz değerli arkadaşlar. Açan çiçekler sadece bir dalda değil. Onu göstermeye çalışıyorum. Biraz yamaç bir yer. Şöyle. Yani öyle bir dalda falan değil açan çiçekler. Şöyle önce tomurcuk bakın. Sonra da çiçeklerini açmaya başladı. Bu da değişen iklim şartlarını gösteriyor. Şunlar hepsi tomurcuk şöyle değerli arkadaşlar. Bakın. Şöyle meyveyi de göstereyim ki PİNKERTON avokado. Maşallah güzel bir cins. Bunun bu kadar büyük olması hasadının geldiği anlamına gelmiyor değerli arkadaşlar. Meyvenin öz suyunun da ağaç üzerinde tamamlaması gerekiyor. Şu çiçeklere bakın. Zaten bilim adamları da söylüyor ileride artık kaç yılına doğru yavaş yavaş bir günde bir yılda 3-5 yılda olacak hali yok. Akdeniz'in çöl olacağını söylüyorlar. Şöyle bakın. Normalde avokadoların çiçek açma zamanı değil. Özellikle bu ağaçta çok fazla var. Şöyle tomurcuklar. Ben de bazen telefonu uçak modunda unutuyorum videoyu çekerken. Birkaç saat sonra fark ediyorum. Telefon açtık kapalıydı diyorlar. Telefonu kapatmıyorum ama uçak modunda unutuyorum çoğu zaman videodan sonra.
Bu ağaçta özellikle çok fazla çiçekler var dediğim gibi. Zaten bu kışta, geçtiğimiz kışta doğru düz yağmur yağmadı. Eskiden yağmur yağıyordu arada sırada bir yazın. Şimdi o da yok. Annem öyle söylüyor. Benim çocukluğumda yazın yağmur yağardı diyor. Eylül ayı da yağmursuz geçti. Ekim ayı da. Rabbim sonumuzu hayır etsin. Bu ısınan hava şartlarından dolayı çok güzel. Bu yıl incir oldu. Mantış oldu. Hurmalar da bayağı güzel. Yollarda belediyenin dikmiş oldu hurma ağaçlarında. Ben de dün fark ettim. Buraya aşı kalemi almaya gelmiştim. Bir baktım avokadolar çiçek açmış. Çok şaşırdım. Bugün bir video çekmeye karar verdim. Dün çekmemiştim. İnşallah bugün de YouTube'a yükleyebilirim bu videomu. Şöyle bakın tomurcuklar. Daha çok haberlerde Mart, Şubat ayında bademlerin çiçek açması haber olur. Ulusal kanallarda. Badem ağaçları çiçek açtı diye. Tabii ki avokado çok bilinen bir şey olmadığı için bu tür haberler diğer insanların dikkatini çekmiyor. Zaten avokadonun tüketimi de yaygın değil bizim ülkemizde. Avokadonun daha çok Alanya'da biliniyor çeşitleriyle, her şeyiyle. İnsanlar ismini bile bilmiyor. Çoğu kişi diyor senden öğrendik ismini diyorlar. Biz sadece avokadoyu avokado olarak biliyorduk diyorlar. Maşallah güzel de meyve var. Sahibi bereketini görsün. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.